Osmanlı İmparatorluğu ne zaman kurulmuş? 1302 yılında Yalova'da. Ya İttihatçıların bir 30 Aralık mı 31 Aralık bir kutlaması vardı. O neyin nesiydi?
Ya şimdi şöyle bir durum var. 1867'de
Yani Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşu devamlı değişmiş.
değişken 1867'de <laughs> Sultan Abdülaziz Avrupa'ya gittiği zaman orada şunu görüyor.
Şimdi bir sabit şeye bağlandı gibi, evet.
Her devlet kendi devletinin kuruluşunu kutluyor vesaire. Bizde öyle bir şey yok. Döndüğü zaman bu işleri araştırmaya başlanılıyor. Ertuğrul Gazi ve Söğüt'teki türbelerle ilgili su getirtiyor, tamirat falan yaptırtıyor. Sultan Abdülaziz döneminden itibaren biz ilgilenmeye başlıyoruz bununla. Abdülhamit döneminde bu zirveye çıkıyor Sultan Abdülhamit döneminde. Bütün o Söğüt ve civarında bir de şeydir oralarda. Bir kişinin birden fazla mezarı vardır.
Evet.
Çünkü yani her köyde bir şey bulursunuz.
Evet.
Kuruluşun
İzlerini.
izlerini bulursunuz. Yani bundan bir kısmı doğrudur, bir kısmı yanlıştır. Bunun düzgün bir şekilde araştırılması lazım mesela. Bir yerde Savcı Bey'in mezarını görüyorsunuz, başka bir köyde de görüyorsunuz. Bir yerde Baykoca'nın mezarını görüyorsunuz, başka yerde görüyorsunuz. Abdülhamit döneminde bunların çoğu türbeler tamir edildi. Karakeçili aşireti, Osmanlı'yı kuran aşirete o kadar önem verdi ki Abdülhamit, saray muhafızlarını bunlardan seçti.
Arşivlendi.
Yani yattığı zaman odanın kapısını Söğüt'ten gelen Karakeçili aşiretine mensup askerler koruyordu. Şimdi İttihat ve Terakki
Diyor sen de.
Dayanamadım o mesajı görünce.
23 Temmuz'u yani 10 Temmuz'u milli gün olarak kutlamaya başlayınca Darülfünun yani üniversite öğrencileri de İttihat Terakki muhalifleri biraz da başka bir gün arıyorlar. Tartışıyorlar, tartışıyorlar. Osmanlı'nın kuruluşu olarak bunlar da 1913'ten itibaren 30 Aralık'ı İstiklal, bilmiyorum nereden buldular.
Ne var 30 Aralık'ta?
30 Aralık'la ilgili bir, çünkü öyle bir gün yok. Yıllar bile karışıyor. Yani Osmanlı tarihçilerine baktığınızda Karacahisar'ın
30, 13 düş, 17 Kanun evvel.
zaten 17 Kanun, evet 17, 17, 17, evet 17 onu kutluyorlar.
17 Kanun evvel olur.
Hatta mesela şey var. Bizim şurada evet Vahdettin Engin hocamız bu konuda bazı belgeler toplamış.
Yani 17 Aralık, 17 Kanun evvelde ne olmuş? Ha, Vahdet Hoca, ha.
Mesela burada bir telgraf var mesela bu konuyla ilgili. Bu bir gün sonra.
Atabey Ulya'yı Hilafet Penahiye ne demiş? Katib-i Mesul Doktor Besim Zühtü. Devlet-i Ebed Müddeti Osmaniyelerinin 667. seneyi devriye-i mesudesine müsadef iş bu yevmi pardon, iş bu tercüme edeceğim.
Bu da çok enteresan ha. 667 diyor.
Ha, yevmi mücebbel ve mübeccel ve mukaddese sevgili Büyük Hakanlarıyla bir şey, Karahisar ahaliyi Sadıka ve tamam da Afyon'dan
Afyonkarahisar İstiklali Osmani'yi tebrik ediyor.
tebrik ediyor. Tarihi nerede bunun? 18 Kanun evvel 331.
Bir gün sonra çekmişler.
Yani 18 Kanun evvel olduğuna göre 31 Aralık 18 331 1915.
Aralık. 1915. Asıl 17'sinde kutluyorlar.
O da 1915, evet.
Yani 17 Aralık'ta kutluyorlar.
O ertesi gün çekmişler.
Yani şimdi
Hakipayı Muallayı Cenab-ı Tacıdariye Azamilerin arz ettikleri maruzdur.
Ama yıl enteresan.
Ama şey enteresan. Kuruluşun 667 diyor.
Yılın 667. diyor seneyi. Devreyi Mesudesine müsadif.
Yani 667 enteresan bir şey. Kaça geliyor?
1900 kaçtı 15 çıkartalım.
1915. 1915'ten 617 çıkarmak lazım.
Şuradan makineyle yapalım hemen. Kaçtı 1915 eksi 667.
1248'e geliyor. Ben daha önce hesapladım. <laughs> Yanlış hesapladım.
Evet. Hayır 1308'e benim makine 1308 çıkarttı.
1248.
Hı?
1248 hesapladım ben.
Sağlamasını yap bakayım. Şimdi top hesap yapamıyorlar diyecekler.
<laughs>
Kaçtı bu? 1331, 1915.
Evet, doğru hesapladım. 1248.
Evet.
Yani 1248
Kendimi böyle matematik dersinde gibi hissettim.
1248.
hayır ben sayısal mezunuyum.
1248 evet.
Mesela ben sayısaldan geldim.
Ha, öyle mi?
Yani şimdi 1248 tabii hicri mi hesapladılar o 667'yi? Ne hesapladılar anlam.
5-6 sene bir şey fark eder.
Evet 5-6 sene 667. yıl olmaz. Yani bu Vahdet Hoca bu konuda, Vahdet Engin bu konuda araştırmalar yapıyor. Yani yalnız bu değil. Başka hikayeler de var. Mesela bu 1913'ten itibaren
Ama üsluba bak, şeye bak. Muti kulları bu nimete uzmaya nailiyetleri hasebiyle hasıl ettikleri meseret ve mahzuziyetleri hükümet meyanında pek büyük bir ihtifal icrasıyla ilan etmiş, kutlama yapmışlar.
ama yapılıyor zaten. Şimdi
İlan etmiş, devamı ömrü afiyet hilafet penahileri, yani padişahın da ömrüne, iktidarına devam etmesini dua etmişlerdir diyor. 1915 şimdi nereden çıkmış belli değil.
ya şeyin işte Mehmet Şahin Göz, Profesör Mehmet Şahin evet böyle toplamış.
Mehmet Vahit Hoca da hep böyle şeyler buluyor, ne güzel.
Mehmet Şahin Göz'ün ve Mustafa Eski'nin de araştırmaları vardır bu İstiklal Osmanlı Günü üzerine. Tabii bu şey enteresan. 667. Böyle olursa devlet 1248'de kuruldu. <laughs> Yani hicri olarak hesaplarsak.
Evet.
Yani daha hayır işin enteresanı Osman Gazi'nin tahta geçmesi 1281. Daha Osman Gazi piyasada yok. Dediğiniz gibi Hicri 33, 20 yıl fark etse 1260 küsur olur.
20 sene olsun. 1200 gene yok.
Yine yok.
Gene yok.
Nereden enteresan? Yani Vahdet Hoca bu konuda bir şeyler hazırlıyor enteresan.
Evet.
Hayır şey de var mesela. O dönemde öyle tartışma olmuş ki Söğüt'ten bir gelmişler. Osman Gazi'nin doğduğu ev bu diye. O dönemde şey var. İşte Tarih Osmani, Türk Tarihi Encümeni Mecmuası. Onlara havale edilmiş mesele. Onların yorumu şu: ahşap bir ev bu döneme kadar gelemez.
Ev koyuyorlar. Osman Gazi'nin evi diyorlar.
Ha, ev koyuyorlar. İşte Vahdet Hoca'nın verdiği bir belgede. Fakat diyorlar halkın arasında böyle bir şey varsa, inanış varsa, yani bu doğru olmasa bile burayı ev satın alıp müze yapalım diyorlar.
Bir yerden geliyordur.
<laughs> Yani bu <laughs> şey enteresan bir durum. Tabii
İşte öyle satın alıp kutsal emanetler ordusu yarattık ya, 665 tane miydi neydi?
evet. Ama şimdi Mimar Sinan şey dediği gibi çocuk minare eğri demiş.
İp taktırıp çektirmiş minareyi. <laughs> Ya demişler ne yapıyorsun? Söylenti yayılırsa demiş doğru haline gelir. Şey bu şekilde. Yani bu yani 30 Aralık'ı kutluyorlar Osmanlılar'da. Yani o 30 Aralık tarihi son dönem 1913'ten sonra ve işte böyle birçok şey yapılıyor.
Ama son dönem.
Mesela Abdülhamit Ömer isimli bir katibi Osmanlı'nın kuruluşu ile ilgili şey yazmış, bir risale yazmış. Neşri tarihine dayanarak işte Osman Gazi şöyle doğdu, böyle doğdu filan anlatılıyor. Yani bu aslında bu Osmanlı'nın kuruluş tartışmaları yani Sultan Abdülaziz'den itibaren gündeme gelmiştir. İttihat Terakki döneminde ön plana çıkmıştır. Fakat günümüzde de Halil Hoca ile önemli ölçüde aydınlığa kavuşmuştur. Yani bu açıdan önemlidir. Yani Osmanlı'nın kendisi de 30 Aralık'ı kutluyor. Yani dediğimiz gibi ilginç bir şey. Yani burada zaten 1299'da gün yoktu biliyorsunuz. 1299 kabul edilirken o genel olarak bir yıl kabul edilmişti. Halil Hoca şimdi gün de veriyor. 27 Temmuz 1302.